Kalibrasyon belirsizliği ile devam ediyoruz. Bu ekrandan e, kalibrasyonda kaç noktalı kalibrasyon yaptıysak eğer ona göre e, seçim yapıyoruz. Biz beş noktalı kalibrasyon yapmıştık. O yüzden ben bu butona basarak beş nokta kalibrasyon belirsizliği hesaplayacağımız sayfalarımızı açıyorum. Bir uyarı çıkıyor. Ee, kullanılan X O değeri var. Birazdan göreceğiz. Bunun e, konsantrasyonların ortancası olarak hesaplanmış, hesaplanıyor. Ancak e, yaklaşık bir değer, yani örneğin iki ise iki buçuk girilebilir. Buradan analiz sayımı seçiyorum. K analiti ve L analiti belirsizlik sayfaları geldi. Ee, şu renkli alanlara verileri, veri girişi yapacağım. Ve sonra bize şurada belirsizliğimizi gösterecek, kalibrasyon belirsizliğimizi. Yine tamamen uydurma verilerden e, kopyala yapıştır yapacağım. Herhangi bir validasyon çalışmasına ait olmayan veriler. E, verilerimi yapıştırdım. Konsantrasyonlarım ve e, verdiği alanlar. Şu kısma da e, doğrunun şurada oluşturulan, oluşturulan doğrunun, daha doğrusu bizim cihazdan aldığımız e, kalibrasyon doğrusunun denklemini gireceğim. Kesim noktasını ve eğimini gireceğim. Eğimini buraya yapıştırıyorum. Evet. E, bir saniye. Standart sapmayı kendisi hesaplayacak. Formülde bir problem olmuş. Her bir konsantrasyon için okuma sayısı, yani her bir nokta için üç vuruş yaptık. O yüzden üç, toplamda beş nokta olduğu için on beş. Belirsizliği bize burada hesapladı. L için de bakalım. L için gerekli olan verileri de giriyorum. Bunun da eğimini ve e, kesim noktasını giriyorum. üç vuruş on beş okuma. Şu iki değeri Excel otomatik olarak kullanarak bundan sonra hiçbir işlem yapmayacağız. Sadece tablolarımızı kontrol edeceğiz ve e, en son genişletilmiş belirsizlik hesabına bakacağız.